Bildiğiniz üzere önümüzdeki günlerde e, inşallah e, tüm İslam alemi olarak Ramazan Bayramı'nı idrak edeceğiz birlikte. Ülkemizde gelenekselleştiği üzere e, bayramlarda e, vatandaşlarımız sıla-i rahim yaparlar, memleketlerine giderler, e, büyüklerin ellerini öperler ve bayramı bu şekilde genelde idrak ederler. Bundan mütevellit de özellikle bayram dönemlerinde, dini bayramlarda ciddi bir trafik yoğunluğu yaşanır ülkemizde. Ee, sizler de daha önce takip ettiğiniz birkaç yıldır bu tür uygulamaları sürekli yapıyoruz. Ee, başta Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları ve İçişleri Bakanımızın da e, telkinleriyle e, zaman zaman vatandaşlarımızın e, işte bu trafik güvenliğini temin etme noktasında dikkatini çekiyoruz. Bugün yine benzer bir faaliyet icra etmek için e, burada bulunuyoruz. Temennimiz e, bu bayramda ve bundan sonraki bütün bayramlarda hiçbir şekilde trafik kazalarının yaşanmaması, e, en azından ölümlü kazaların yaşanmamasını umuyoruz. Bundan dolayı bu bayramda da bayramınız kemerli olsun mottosuyla e, yeni bir faaliyet icra edeceğiz. Hep birlikte sizler de göreceksiniz. E, İnşallah vatandaşlarımız bu bilinçle her daim hareket ederler, trafik kurallarına uyarlar ve e, arzu ediyoruz ki hiç can kaybı yaşanmaz. Teşekkür ediyoruz ilginiz için. Ayağınıza sağlık.